Türkiye'nin ilk araştırma amaçlı elektron hızlandırıcısına dayalı ışınım kaynağı merkezi olan Türk Hızlandırıcı ve Işınım Laboratuvarı TARLA'da yerli ve milli imkanlarla geliştirilen elektron hızlandırıcısı devreye alındı. Uluslararası adı Turkish Accelerator and Radiation Laboratory, kısa adı ise uluslararası ismin baş harflerinden oluşan TARLA olan Türk Hızlandırıcı ve Işınım Laboratuvarı'nda yerli ve milli imkanlarla geliştirilen elektron hızlandırıcısının devreye alınması sebebiyle Ankara Üniversitesi Gölbaşı ellinci Yıl Yerleşkesi'nde tören düzenlendi. Tören Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Çetin Ali Dönmez, Milli Eğitim Bakan Yardımcısı Celile Eren Ökten, TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal, Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, ODTÜ Rektörü Profesör Doktor Mustafa Verşan Kök, bakanlık bürokratları, akademisyenler ve araştırmacıların katılımıyla gerçekleşti. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır törende yaptığı konuşmada Faz bir yirmi M E V demet hattıyla yerli donanım ve yetkinlikleriyle Türkiye'nin süper iletken elektron hızlandırıcı teknolojisine sahip dünyadaki dört ülke arasında yer almasını sağlayacak tesisin ülkeye ve millete hayırlı olmasını diledi. Bakan Kacır, elektron hızlandırıcısı sayesinde elde edilecek kabiliyetlerle sağlıktan havacılığa, çevreden uzaya kadar pek çok alanda bilim ve mühendislik araştırmalarının önünün açılacağını söyledi.
Devreye aldığımız elektron hızlandırıcısı tüm fazlarıyla tamamlandığında parçacık fiziği, nükleer fizik, biyoteknoloji ve nanoteknoloji, genetik, malzeme, endüstri, metroloji, çevre, kimya, ilaç, maden, enerji, savunma, uzay, iletişim gibi pek çok alanda araştırma, eğitim ve uygulama imkanı sağlayacak.
Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar ise Ulusal Araştırma Altyapı Projelerinden Türk Hızlandırıcı ve Işınım Laboratuvarı TARLA bünyesinde hızlandırıcı fiziği alanında yerli ve milli imkanlarla geliştirilen elektron hızlandırıcısının ülkemize, milletimize, bilime ve insanlığa hayırlı olmasını dilediğini ifade etti. Ünüvar, Tarla'nın Türkiye'nin aynı zamanda önemli bir ileri teknoloji ülkesi olduğunun da ispatı olduğunu kaydetti.
Ülkemizin geleceğine atılan her adım çok kıymetli. Geleceğin temellerine döşenen her taş sağlam yarınlar için çok özeldir. Bu bağlamda Türk Hızlandırıcı ve Işınım Laboratuvarı'nın kurucu üniversitesi olarak bugün elektron hızlandırıcımızı devreye alma törenimizde sizlerle bir araya gelmenin huzurunu ve gururunu yaşıyoruz.
Rektör Yardımcımız, Türk Hızlandırıcı ve Işınım Laboratuvarı Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Hasan Serdar Öztürk de yerli ve milli imkanlarla geliştirilen elektron hızlandırıcısını ülkemize kazandırmanın gururu ve mutluluğunu hep birlikte yaşadıklarını ifade etti.
Araştırma altyapımızın önceliği altı bin beş yüz elli sayılı kanunun temel amaçlarından olan teknoloji geliştirilmesi ve bilgi üretimine çok önemli katkı sağlamak olacak.
Bakan Kacır ve beraberindekiler aile fotoğrafı çektirilmesinin ardından tesisi gezdi.